Benim çalışmam tekkedeki defterlerle alakalı olacak. Böyle de durabilir hocam.
Yavaş mı açıldı? Açılmış.
Açılmış mı? Tamam. Bu tebliğde Sultantepe Özbekler Tekkesi'nin misafir ve mukim dervişler diyoruz biz ama nüfus defteri üzerinden değerlendirmeler yapılacak. Bizim elimize gelen defterler biri misafir defteri, biri resmi misafir defteri, bir tanesi de Sultantepe Özbekler Dergahı nüfus defteri adını taşıyor. Bu defterlerin tarih aralığı 1899 ile 1924 yılları arası. Tabii öncelikle bir Sufi dünyasında seyahat ne anlama gelir? Kısaca böyle haddimi aşmayarak tasavvufçuların önünde bir tamam. Yok. Şimdi Sufi yolculuklarında tabii Sufilerin nazarında yolculuğun ayrı bir yeri var. Yani tıpkı Müslümanların nazarında hac ve umrenin yolculuk olarak ibadetlere dahil edilmesi gibi Sufi dünyasında da olgunlaşma serüveni yol ve yolda olmak üzerinden tarif ediliyor. Yolunda yaptıkları çalışmalarını bir yolculuk, yani olgunlaşma yolunda yaptıkları çalışmalarını bir yolculuk olarak tanımlıyorlar. Buna da seyri sülük adı veriliyor. Bu önemli bir yaklaşımı. İki tür sefer var Sufilerin. Biri batıni sefer, biri zahiri sefer. Batıni sefer tamamlanmadan çıkılan seferler olarak görülen zahiri seferler çok da gerekli bulunmuyor işin açıkçası. Ama onun dahilinde zikredilen seferler hac ve umre seferleri olarak tarif edilebilir. Seyahatten beklenilenlerin başında bedeni ve ruhi sıhhat geliyor. Seyahat esnasında görülen ve yaşanılanlardan ibret almak gerekiyor. Daha önemlisi sufiler için seyahat bir rehberi bulmanın kaçınılmaz yolu. Yani rehberi bulmak için yapılacak seyahatler en makbul ve doğrusu olarak kabul ediliyor. Bir diğer amacıysa Allah yolunda bulunan Allah dostlarını arayıp bulmak ve ziyaret etmek. Bunun özellikle Nakşibendiler arasında önemli bir yeri var. Bugünkü konumuza çok dahil edemesek de. Rus topraklarından hareket eden Müslümanlar olarak bugün tarif edebileceğimiz, yani bugün Orta Asya denildi, Türkistan denildi. Ama biz Rus İmparatorluğu döneminden ya da bugün bir parçası Çin toprakları dahilinde kalmış olan bölgeyi kastediyoruz. Bu Müslümanlar İstanbul'a uğruyorlar. Bunu biliyoruz. Hacıların bir kısmı kara, bir kısmı deniz yoluyla geliyor. Bundan da haberdarız. Özellikle deniz yoluyla gelenler Odessa, Batum ve Trabzon üzerinden seyahat ediyorlar. Bunlar elbette bu verdiğim bilgiler bizim tekke defterlerinden elde etmiş olduklarımız. Yani bugün toplantı sırasında burada söylenmiş olan diğer rotalar Diğer kaynaklar yoluyla elde edilmiş olanlar. Biz sadece defterler bazında konuşuyoruz. Hilafet merkezi olarak İstanbul'u ziyaret ediyorlar bu hacılar. Dönüşlerinde de aynı güzergahı takip ediyorlar. İstanbul'da özellikle yine bunu belirtmek gerekli. Özbekler, Hintliler, Afganlılar, Kazanlılar tekkeleri var. Hatta bir yazarın çalışmasında Kırgızların da aslında hilafet merkezi olarak İstanbul'a geldiklerini, fakat Kırgızlar için bir özel tekkenin olmadığından dolayı bir serzenişte bulunduğuna rast gelmiştim. Bu tekkeler aynı zamanda Tarsus özellikle yine benim bulduğum tekke listeleri arasında, yani derviş listeleri arasında Tarsus'ta bir tekkede de aynı şekilde Özbekler Tekkesi'ndekine benzer bir derviş defteri söz konusu. Orada da tutulmuş. Belki diğer tekkelerde de tutuldu. Onların izinin mutlaka takip edilmesi gerekir. Büşra arkadaşımın değindiği gibi Mekke ve Medine'de de var. Biz de bu belgeler üzerinde, defterler üzerinde çalışırken İstanbul'dan bu bahsetmiş olduğum şehirlere giden dervişleri takip edebiliyoruz. Aslında derviş demeyi çok uygun bulmuyorum. Misafir demek daha doğru olur. Çünkü az önce Erkal Hocam'ın söylediği gibi ikinci o ilave vakfiyede belirlenmiş olan unsurların defterde daha bariz göründüğünü fark ediyoruz biz. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Tekke defterlerini en etkin şekilde kullanmış olan bir araştırmacımız var. Onun adını da anmadan burada geçmemek gerekir diye düşünüyorum. Lale Can hanımefendi. O Özbekler Tekkesi ve onun fonksiyonuna sahip tekkeleri transimperyal bağlantı alanları olarak tanımlıyor ki bence literatürde gerçekten önemli bir kavramsallaştırma bu. Defterlerden söz edecek olursak, ilki misafirhane defteri kapaksız ve yani önü arkası kapaksız bir defter. Belki bir başka defterden kopmuş bir parça olabilir çünkü birazdan yine göreceğiz. Tekkenin nüfus defteri olarak tarif edilen bizim Mukim Dervişler Defteri dediğimiz defterinde son sayfaları yok. Ama şöyle bir problem var, tarih aralıkları aynı. Yani ikisi de aynı tarihte başlıyor fakat bir defter diğerinin parçası gibi görünse de aslında ayrı bir defter olarak değerlendirilmesi lazım. Demek ki her iki defterde kayıtlı olan dervişlerin ya da kişilerin diyelim nitelikleri birbirlerinden farklı. Bu defter 1315-1330 tarihleri arasında tutulmuş bir defter. Bir nüshasını, bir sayfasını görüyorsunuz.
İsmi, pederinin ismi, memleketi, yaşı, geldiği tarih, şekli mahsusu ve mülahazat kısımlarından oluşuyor bu defter. Mülahazat kısımları çok çok önemli. Buradan çok enteresan bilgiler çıkıyor. Birkaç tanesine değineceğim. Resmi misafir defteri var. Bunun da kapağında resmi misafir defteri kaydı düşülmüş. Ön kapağı var. Son iki sayfası boş, arka kapağı olmayan bir defter. Matbu bir defter bu. Burada da gördüğünüz gibi yani tutulanlar elle tutulmuş ama defter basılmış olarak tekkeye verilmiş anladığımız kadarıyla. Burada çok daha çeşitli bilgiler var. İşte ismi, mahlası, aile şöhreti, pederi, kazası, mahallesi, sanatı, mezhebi, tabiyeti, doğduğu mahal, doğduğu sene, geldiği gittiği tarih, ikamet ettiği yer şeyine kadar, evin kapı numarasına kadar başlıklandırılmış ama maalesef kaydedilmemiş. Az önceki vakıf belgelerinde mücerret dervişlerin geldiği söyleniyordu ama defterler bunun aksini söylüyor. Böyle bir şey yok. Elbette içlerinde mücerret dervişler var. Ama içlerinde derviş olmayanlar da var. Ailesiyle beraber gelenler var. Hatta aileler arası çıkan vukuatlar var. Dolayısıyla öyle genelleştirilebilecek bir şey değil. Birazdan tekkenin coğrafyası kısmında da bahsedeceğim. Aslında tek bir yerden de gelmiyor bu insanlar. Bu şeyler bir tablo haline getirildi. Bir veri tablosu halinde bütün bu başlıklar değerlendirildi. Bazı hesaplamalarla başka başlıklar da ekledik. İşte kaldığı süre bunlardan bir tanesi. Kaldığı süre de bizim için önemli bir bilgi. Ona da yeri geldiğinde değineceğim inşallah. Resmi olmayan misafir defteri Rumi takvime göre tutulmuş görünüyor. Senenin başından sonuna kadar hemen her ay ziyaretçilerin geldiğini görüyoruz ama yoğunluğun özellikle hac aylarına denk gelen zamanlarında arttığını görüyoruz. Yoğunluğun, gelen kişi sayısının, yani bir seferde bir gemi dolusu insan gelmiş olabiliyor. Bu resmi defterde 256 kişi var, diğerinde 566 kişi var. İlave defterle beraber 1329 gibi bir sayıya tekabül ediyor. Evet, şimdi burası hani dedik ya işte Semerkant'ta Kalenderhane denilen bir mahalleden gelmiş bu insanlar diye. Yok, oradan gelmemişler. Aslında bir yoğunluğu gördüğünüz tam Orta Asya'nın ortasındaki kısımda üst üste gelmiş bir yer var. Orada birkaç şehirden gelen var. Yani sadece Semerkant ya da sadece Buhara söz konusu değil. Ben acizane 3 bölgeye ayırdım Özbekler Tekkesi'ne gelenleri. İşte bir Anadolu coğrafyasından gelenler var. Osmanlı sınırları diyebileceğimiz bir de sınır dışı diyebileceğimiz bir yer var. Anadolu, İstanbul, Ankara, Konya, Antalya, Ünye, Van oldukça az sayıda ama yine bu insanlar var.
Osmanlı toprakları dairesinde işte Bağdat, Bosna, Şam, Kahire gibi yerleri sayabiliriz. Sınır dışı diyebileceğimiz Özbekistan, Kazakistan, Afganistan, İran, Çin bugün diye Çin diye tanımladığımız bölge. O zaman Kokand ya da ismi birazdan gelecek, şimdi onu belgelerimin arasında göremiyorum o ismi. Bir Çin şehri, oldukça doğuda, Pekin'in üst tarafında bir yerde. Rusya dediğimiz bölge zaten ama Rusya'nın işte Kafkas Oblastı diye geçen bir kısım var. Kafkasya bölgesi diye tanımladıkları, orayı dahil ediyoruz. Ve Tunus'tan da bir kişinin geldiğini görebiliyoruz. Oldukça geniş bir coğrafya bu gelen kişiler. Defterlerde zaman zaman kişilerin mesleklerine de yer verilmiş. Bu bilgi bizim için çok önemli çünkü tekkeye gelenler kalıcı da olabilir, gidici de olabilir. Kalıcı olanlar çok önemli çünkü o mesleklerle İstanbul'da varlıklarını sürdürdüler. Bir meslekler araştırması buradan çok rahat çıkabilir. Misafir defterinde özellikle müderrisler, müfekkirler, hekimler ve kadılara rastlıyoruz. Bunun yanında tenekeci, boyacı, ekmekçi, tesbihçi gibi sıradan meslek sahiplerine de rast geliyoruz. Bu çokluk aslında insana bir de gelinen coğrafyanın genişliği, gelenlerin sadece derviş olmadığını ya da sadece Nakşibendi olarak o insanları vasıflandıramayacağımızı düşündürtüyor. Misafir, yani o coğrafyadan gelenlerin bir alışkanlığı ya da konakladığı yer olarak düşünebiliriz. Sadece Nakşibendiler olarak sınırlamanın doğru olmadığını düşünüyorum doğrusu. Defterde, bütün defterlerde fiziksel özelliklere göre şeyler de var. Benim için bu kısım çok önemli. Biraz antropolojiye mi şeyim var bilemiyorum. Ama işte 328 kişi uzun boylu, 166 orta boylu, demek ki çoğu orta ve üstü. Yani bu insanların geldiği coğrafyayı gösterdim az önce. O coğrafyadan bu kadar uzun boylu insanların geliyor olması ilginç ve sarışın olmaları da ayrıca ilginç. Yani çoğu sarı sakallı bu insanların. Gençler de var tabii, işte sakalsız olanlar var. Genç ve yaşlı olmaları çok çok önemli. İstanbul'a gelen bu kitlenin yaşının ne olduğu, özellikle kalıcı olanlar bağlamında önemli olduğunu düşünüyorum. Nüfus defteri bu şeyh tarafından tutulmuş bir defter. Şöyle bir takdim var cümlesinde. Konuşmuştuk Ömer Bey, yani bu künye defteri meselesi, ben bunu size söylemeyi unutmuşum. Onu da itiraf ederek geçeyim bu kısmı. Üsküdar Sultantepe'de Özbekler Dergahı'nın mukim dervişlerinin künye defteri. O yüzden Lale Can Hanım onu künye defteri diye kaydetmiş.
1906-1923 yılları arasında tutulmuş ve Muhammed Necmettin tarafından, dergah şeyhi tarafından tutulmuş. Aralıklı kayıtlar söz konusu. 1955 ve 58 yıllarında çok önemli bu da kayıtlar var. Birer ikişer kayıt bu ama yine de o tarihlerde tekkeye, tekke anlamında tekkenin kullanıldığını gösterdiği için bu kayıtların önemli olduğunu düşünüyorum. Ve son 13 kişi de fotoğraflı olarak eklenmiş. Toplamda 491 kişi eklenmiş. Yine burada da tasniflerde aynı tasnif, yani misafir defterinde gördüğümüz şey. En çok kaydın 1918-1913 yılları arasında yapıldığını görüyoruz. En az kayıt da 1922-23 yıllarında yapılmış. Ve kayıtlar tekkelerin kapatılmasından kısa bir süre önce bitmiş. Daha sonra işte 1940'lara atlayan bir seyir var. Burada coğrafya biraz daha değişiyor. Yine Anadolu Osmanlı sınır dışı diyebiliriz ama burada mesela sınır dışında Tunus yok, diğerleri olduğu gibi kalıyor. Ve Medine eklenmiş ilave olarak. Yine İstanbul, Adana, Bursa, İstanbul, Van var. Şehirlerin isimlerini de çok zikretmiyorum, belli bölgelerdeki şeyler. Bu gördüğünüzde farklılıkları, yani gelen coğrafyanın farklılıkları ve benzerlikleri konuşulabilir. Ortak şehirleri şöyle söyleyebiliriz. Yani hem misafir defterinde hem mukim dervişler, künye defteri diyebileceğimiz nüfus defterindeki ortak şehirler Buhara, Celalabad, Herat, Hokant, Köhne Turhan, Kuçar, Mergilan. Bu Mergilan, Merginan meselesi de çok enteresan. Mergilan ve Merginan diye geçiyor bu şey. Aslında eski tarihlerde Mergilan olarak geçer imiş. Yeni dönemde Merginan olmuş. Fakat bizim tarihlerine baktığımızda defterlerin o dönemde yine Merginan olarak da deftere kaydedildiğini, ben önce iki ayrı şehir mi diye düşündüm. Sonra Özbekistan'daki hocalarımıza danışarak aslında bu ikisinin aynı şehir olduğunu, fakat yeni adlandırmanın eski belgelerde geçiyor olması da ayrıca bir şey. Şehirhan, Şehrsebz, Tahran, Namangan, Taşkent müşterek şehirler. Bu müşterek şehirlerde ayrıca dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Yine burada da meslekler var. Burada sanatsız olarak kaydedilmiş olanlar var. Yüksek mertebeli elit meslekler yok. Ama talebeler çok. Çokça talebe var. Bu talebelerin okul kaçakları vesaire, o da ayrıca bir konu olarak incelenebilir. Okuldan kaçıyorlar, cezalar alıyorlar, başka bir okula kaydediliyorlar. Bütün bunlar deftere işleniyor.
Yine burada da boy vesaire, yine burada da uzun ve 251-160 kişi uzun ve orta boylu olarak kaydedilmiş. 15 kişi sadece kısa boylu olarak kaydedilmiş. Tabii buradaki uzundan ne kastediliyor onun da ayrıca incelenmesi lazım. Kalış süreleri iki defterde de aynı, yani 2, 3, 5, 11 hafta, 1-5 ay gibi ya da ama bu defterde olduğu gibi 20 yıl gibi uzun süre kalanlar var. Bu kitaplardan, defterlerden ne çıkar konusu çok çetrefil. Yani söyleyeceğim şey çok fazla. O yüzden çok hızlı konuşmaya ve anlatmaya çalışıyorum bu süreye sığdırmak için. Her bir satırının ayrı ayrı analiz edilmesi lazım. Her bir kişinin ayrı ayrı dikkatle değerlendirilmesi lazım. Ama tekkenin hinterlandı en önce gözümüze çarpan şey az önce haritalarda da gördüğümüz üzere. Ziyaret sebepleri önemli, konaklama ve yerleşme yeri olarak İstanbul'un üstlendiği görevler anlamında. Yani biz hep tekkeye bakıyoruz ama tekkenin irtibatlı olduğu bir de şehir var. Şehrin semtleri var. Bunlar işte tekkeden çıkmış bir başka hana gitmiş. Hep ilişkili olan diğer tekkelerden söz ediliyor. İşte Sultantepe Özbekler Tekkesi, Eyüp Kalenderhanesi. Bizim defterlerde gördüğümüz tekke bazlı ilişkiler. Başka tekkelerin adı geçmiyor. Bu üç tekkenin adı geçiyor sadece. Dervişlerin gidip geldiği, gönderildiği. Ama hanlar var, semtler var. Bu hanlar ve semtler çok önemli. Lalecan bir takım kümeleşmelerden, gruplaşmalardan, özellikle Eyüp semtindeki gruplaşmalardan söz ediyor. O anlamda çok önemli. Kutsal mekanlar az önce de söylediğim gibi önemli bir faktör özellikle Nakşibendiler için. Ancak başka hacılarla mukayesesi hiç yapılmamış Özbekler Tekkesi hacılarının. Yani Balkanlardan gelen hacılar İstanbul'a geliyor muydu? Geldiklerinde nereye gitmişlerdi? Onların kaldığı yerler neresiydi? Bu sorunun cevabı bize şunu verecek. Tekkelerde barınmak hacca giderken ya da bir seyahat esnasında ya Özbeklerin bir alışkanlığı ya da bütün hacıların, ya Osmanlı'nın hacıları ağırlama biçimi. Bu ikisine verdiğimiz cevap çok farklı. Dolayısıyla buranın da bir çözümlenmesi ve diğer hacıların, diğer ülkenin diğer bölgelerinden ya da başka yerlerden gelen hacıların hacılık davranışları, seyahat alışkanlıkları diyelim ona modern anlamda araştırılması ve mukayese edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Yolculuk sayıları, kişi sayıları, güzergahlar, güzergahların teknolojiye, siyasi olaylara göre değişmesi vesairesi, bunlar ayrıca incelenmesi gereken şeyler. Biz hep Osmanlı sınırları içerisindeki Özbekler tekkelerinden söz ediyoruz. Bu insanlar bu sınırların dışında nerede konaklamışlardı? Yani kalktılar, işte diyelim ki Hokand'dan yola çıktılar, geldiler.
Gelene kadar İstanbul'a nerede konakladılar? Bazı hacnamelere baktım, oralarda da maalesef çok fazla bilgi yok. İstanbul'daki Özbekler Tekkesi ile ilgili de bir bilgi yok. Dolayısıyla dedim ki eğer bundan bahsetmiyorlarsa konaklanılan diğer tekkelerden de bahsetmemişlerdir. Bu da ayrıca bir araştırma konusu diye düşünüyorum. Bir iki belge göstermek istiyorum kayıtlardaki enteresanlığı sizinle paylaşmak için. Bu kişi 1923 doğumlu Ahun Baba, Andican'dan gelmiş, 41 yaşında ve talebe olarak kaydedilmiş. 1919'da İngilizler tarafından asker firarisi olduğu gerekçesiyle tutuklanmış. Şimdi bakın, talebe, 41 yaşında, Andicanlı, İstanbul'da İngilizler tarafından. Yani sadece şu cümle 5 tane soruyu birbiri arkasına getiriyor. Bu nasıl bir şey diyorsunuz? Yani o yaşta bir insan nasıl talebe olur? Nasıl asker kaçağı olur? İngilizlerin bununla ne alakası var? O sırada Rusya toprakları altında olan bir kişinin tutuklanmasını nasıl izah edebiliriz? Bunlar sorular tabii, ben cevaplayamadım. Bir başka kişi, bu da 1915 Mergilan doğumlu, 55 yaşında Hacı Yusuf. Medine'den gelmiş, gönüllü olarak Çanakkale Savaşı'na katılmış olmalı. Neden? Çünkü Bolayır'da, yani Çanakkale'nin Bolayır'ında hastalanıp terhis ediliyor. Bir başka kayıt, bunu geçeyim, öbürüne geçeyim, o daha enteresan bir şey zamanı kullanmak anlamında. Bu da 1911'de gelmiş, 1915-16 yılında Medine muhasarasına katılmış, katılmak için Hicaz'a gitmiş, bütün şurada yazıyor bütün bunlar. Bu kişi Hokand'dan gelmiş, Cüce ve Köse Hacı İsmail. 1328 yani 1912'de kısa süreli seyahatler yapmış. Bakın nerelere gitmiş. Önce Selanik'e gitmiş, gelmiş, Edirne'ye gitmiş, gelmiş Adana'ya gitmiş, gelmiş Konya'ya gitmiş. Gelmiş diyorum çünkü hep tekkeye dönüyor. Yani hocam istihbarat çalışması yapılması falan demişti. Yani bu kayıt bize onu düşündürdü arkadaşlarımızla beraber. Gidip gidip tekkeye dönüyor. Yani tekkenin burada başka bir fonksiyonu var. Sonra Edirne'ye gitmiş, birkaç günlüğüne uğradıktan sonra Tekfur Dağı'na geçmiş. Oradan Hicaz'a gitmiş ve bir daha haber alınamamış kendisinden. Yani dolayısıyla böyle enteresan kayıtlar var. Yani salt seyahatler açısından tekke defterlerini değerlendiremeyiz. Sadece Nakşibendilik açısından değerlendiremeyiz. Yani seyahatler, o günkü sosyopolitik durum, işte hac kanunnameleri vesaireler, pek çok konunun incelenebileceği defterler bunlar. Oldukça genişte bir imkan veriyor.
Başka neler yapılabilir bu defterlerle ilgili? Kaç defa geldiler, ne kadar kaldılar, nereye gittiler? Niye gittiler? Gittikleri yerde ne vardı? Bir Özbek topluluğu mu vardı? Gidenler Özbek de olmayabilir. Bunu da tekrar ifade etmem lazım. Biz hep Özbekler üzerinden gidiyoruz ama Özbek olmayabilir, Afganlı olabilir, İranlı olabilir ya da Kazanlı olabilir ya da Kırgız olabilir. İşte İzmit'e çokça gitmişler. İzmir'e, Adapazarı'na, Bandırma'ya, bolca Afyonkarahisar'a gitmişler mesela. Niye gitmişler buralara? Özbek tekkeleri arasında bir dolaşım var. Bu anlaşılıyor kayıtlardan ama her yerde Özbek tekkesi yok gidilen yerlerde. Neden gittikleri ayrıca bir bağlantı kurulması gereken şey. Tekkenin niteliklerine dair bilgi edinmek mümkün. Bize bir plan gösterildi sabahki sunumda ama o kadar çok insan var ki karşılaşan kafileler söz konusu. Yani Odessa'dan bir gemi gelmiş, bunun içinden 80 kişi çıkmış. Ertesi gün bir grup daha gelmiş, bunun içinden de 80 kişi çıkmış. Ve bunların hepsi tekke defterlerinde kayıtlı. Yani nerede yatıyordu bu insanlar? Topu topu 3 tane, 4 tane, hadi harem bölümünde katalım 10 tane oda olsun. Nerede yatırıldı bunca insan? Nasıl beslendi bunca insan? Vakfiyesi de yok. Nasıl para kazandı? Ona biraz Ömer Hocam birazdan değinecek belki paralar nereden geldi diye. Hayli geniş bir iktisadi serbestlik içinde olduğunu doğrusu düşündüm ben kendi adıma. Defterlerde yaş, cinsiyet var. Tek kadınlar gelmiyor, erkekler gelmiyor, aileler var. Demin de söylediğim gibi bu çok önemli. Çocuklar var. Çocuk yaşta tek başına gelenler var. Gençler çok fazla, bu önemli bir araştırma konusu. Ölenler var, gömüldükleri yerler var, hastalıkları var, tedavi edilenler var, gittikleri hastaneler var. Evet, son maddem inşallah. Bu tabii ki bize sadece tekke profilini çizmiyor bu defterler. Bu kitlenin bu 35 yıllık süre zarfında şehirle kurdukları her irtibatı inceleme imkanı sunuyor. Tabii ki ileri araştırmalar yapılması lazım. Tek tek defterleri tek başına yeterli değil. Ama çok önemli ve çok heyecan verici bir şey bu, kayıt. Buradan başka birçok araştırmaya yeni pencereler açılacaktır diye düşünüyorum. İşte tekke ahalisinin şehirle kurduğu ilişkiler, şehrin inşa ve dönüşümüne katkıları, ticari hayat ve meslekler, Orta Asyalı seyyahlar özelinde memleketlilik çok önemli. Kendi komünleri var mı? Ki nerede nasıl yaşıyorlar? Şehre geliş, kalış, seyahat kuralları, şehirle uyum ve uyumsuzluklar, askerlik tarihine şeyler, mesela gönüllü askere gitmiş, nasıl gitmiş? Osmanlı askeriyesi gönüllü kabul ediyor muymuş? Çok sıkı bir denetimi olan, askeri kuralları olan bir devletin bu gönüllüleri nasıl kabul ettiği, bir iki ay içerisinde bu insanların nasıl ve neden terhis edildiği, terhis edildikten sonraki durumları vesaire pek çok şey var. Dediğim gibi 1958'de ondan da bahsederek konumu bitirmek istiyorum.
Biri 1958'de, biri 1954'te kayıtlı iki kişi var. Fotoğraflı kayıtlar bunlar. Bir tanesi dergahın Kör Hadimi Necmettin adıyla muhtemelen şeyhin kendisini kastettiğidir diye düşünüyorum. Ve Selim Yavuz isimli bir beyefendinin kaydı var. Son sayfasında ise şöyle bir beyitle kapatmış Konyalı Zekai bin Mustafa isimli kişi. Yazı kalır asırlarca katibinden sonrasına, yazı yazan ise çoktan gömülmüştür toprağına diye bir şeyle kendi bir hatırasını da ekleyerek defteri hitama erdirmiş diyelim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.